Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir kahve falı açılımıyla. Bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Yakın geçmişinizde bayağı bir sıkıntılar geçirdiğinizi görüyorum. Kalabalık ortamlarda bulunduğunuzu görüyorum ve bir takım aa, ilişkilerle alakalı gündeme gelen konular var. Burada yakın arkadaş veyahut çevrende bulunan bir kişiyle alakalı, yani kan bağınız olabilir bu kişiyle. Bazı konular gündeme gelmiş geçmişle alakalı bazı insanlar hakkında. Evet, burada yakın gelecekte sizinle alakalı bir konu açılacak iki kişinin arasında. Söz konusu siz ve aileniz olacağını görüyorum ve burada bir takım sıkıntılarınız var ve bunlarda bir takım sözler gündeme gelecek ve dedikodu olarak yayılacağını görüyorum. Ama siz bunları kafanıza takmayın derim. Bir erkek var, isminde E harfi var ve bir bayan, o kişinin isminde de E harfi var. Bu kişiler evli olduğunu görüyorum, evli çiftler. Bunlar yayacak bu dedikoduları sizin hakkınızda ve aileniz hakkında ama istediklerini başaramayacaklarını görüyorum. İsminde T harfi bulunan bir kişi var burada, arkasına dönmüş. Yani bayağı bir üzüldüğünü görüyorum bu kişinin. Bazı sıkıntılarla alakalı, yani isminde veya soy isminde T harfi var bu kişinin. Burada sizin yakın geçmişinizde yaklaşık bir iki ay öncesine kadar diyebilirim, bir takım kötü rüyalar gördüğünüzü gör-, görüyorum burada bu kişiyle alakalı. Ve bu aralar gündeme gelecektir bu kişinin de konuları veyahut karşılaşabilirsiniz bu kişiyle. Ve kısa mesafeli yolculuk söz konusu bu kişiyle alakalı. Burada eğer çalışıyorsanız iş ortamında beşli bir vade içerisinde hayırlı haberler alacaksınız. Hayırlı şeylerle karşılaşacaksınız iş ortamında. İki tane arkadaşınız olan veyahut yanınızda çalışan iki kişi var burada. Birinin isminde Z harfi var veyahut soy isminde Z harfi var. Diğerinin isminde de İ harfi var. Bu kişiler biraz tavırları size yönelik böyle bir değişkenlik olabilir yakın gelecekte. Ama bunları kafanıza takmayın. İşinize odaklanmaya çalışın ve her şey düzelecektir. Çevrenize fazla böyle kafanızı takmayın derim. Sözlere de insanların davranışlarına olsun. Burada bir kişinin gelmesi sizin yüreğinize su serpeceğini görüyorum. İsminde F harfi var veyahut soy isminde F harfi olan bir kişi bu. Uzun boylu, beyaz tenli bir bayan olduğunu görüyorum. Burada bu kişinin sizinle alakalı hayırlı haberler vereceğini görüyorum. Ve e, ileriye dönük geleceğinizle alakalı bazı ipuçları da verebilir sizin hayatınızda gelişen olaylarla alakalı diyebilirim. Evet arkadaşlar, burada e, sıkıntılı olduğunuzu görüyorum. Aile içerisinde böyle agresif davranışlar söz konusu. E, kafanıza takmayın derim. Ama e, burada bir erkek var ve bu erkek e, sizi sıkıntı verdiğini görüyorum. Biraz daha zamana ihtiyacınız var bu erkekle alakalı konularda. Kendiniz karar veremediğinizi görüyorum bazı konular hakkında bu erkekle alakalı. Ama biraz daha böyle gücünüzü toparlamaya ihtiyacınız var. Doğru kararları alabilmeniz için mantıklı hareket etmeniz gerekiyor. Burada isminde G harfi bulunan, ilk isminin ilk harfi de olabilir. Bir kişi hakkında hayırlı bir haber alacaksınız. otuz otuz beş yaşları arasında M isimli bir yere gidecek ve orada bol kazançlar elde edileceğini görüyorum. Bu sizin ortağınız olabilir veyahut ortaklaşa bir iş yapacağınız bir kişi olabilir. Size de kazanç sağlayabilir diyebilirim. Burada da iki tane haberiniz var. Devlet dairesi ile alakalı hayırlı haberler olacak. Birisini zaten bekliyorsunuz. Maddiyatla alakalı.